Gölge, Doğa Ana. 6. Bölüm. İsimsizler. Duyduğum şefkatli ses yüzünden katıla katıla ağlamaya başlamam bir oldu. Sakinleşmeye başladığımda Avron kollarımdan tutarak beni kaldırdı ve odanın diğer ucundaki camın önüne oturttu. Orada gördüklerim benim ailemdi. Seni ve bebeğini korumama yardım etmek için geldiler. Dediğinde artık doğru soruları sormam gerektiğini çok iyi biliyordum. Kimden? Diye fısıldadım. Dün akşam anlattığımız hiçbir şeye inanmadın değil mi? Suratına yayılan acı gülümsemeye tepkisizce baktım. Gözlerini gözlerimden ayırmıyordu ve birden yine göz bebekleri arabadaki gibi parlamaya başladı. Yapma, yalvarırım. Derken ellerimle yüzümü kapattım. Korkuyor musun? Fısıltı halinde çıkan sesindeki sıcaklık olmasa çığlık atmaya başlayabilirdim. Dün akşamdan beri sürekli her karşılaştığım şeye bilimsel açıklamalar buldum, dedim gözlerimi açmadan. Gözlerini açabilirsin. Artık parlamıyorum. En azından göz bebeklerim. Sesinde ona güvenmemi sağlayan muzip tınıya boyun eğdim ve tekrar yüzüne bakmaya başladım. Ama bu göz parlama olayını bir açıklaman yok ve bu da tüm teorilerini çürütüyor değil mi? Sadece o da değil, diye devam ettim. Az önce yaşanan olaya da bir açıklamam yok. Derken hala daha aklımdaki görüntüleri irdeliyordum. Dün gece dinlediğin o kısacık açıklama tamamen gerçekti. Dahası da var ancak şimdi yapmamız gereken seni ve bebeğini korumak için alacağımız önlemler ve bundan sonra nasıl yaşayacağını iyi anlaman. Derin ve titrek bir nefes aldım. Bu daha ne kadar devam edecek? Doğaüstü ya da değil. Peşimde birilerinin olduğu kesindi ve ben normal yaşantıma ne zaman döneceğimi bilmek istiyordum. Tüm yaşantım boyunca. Nutkum tutulmuştu. Burada, bu şekilde bir ömür geçirmenin ölmekten ne farkı vardı ki? Gözlerimi kapatıp derin bir nefes daha aldım. Bir histeri krizine girmek üzereydim sanırım. Şimdi bana bütün hayatım boyunca bu evde, bu odada yaşayacağımı, okula bir daha gidemeyeceğimi, bebeğimin normal bir şekilde büyüyemeyeceğini ve her an benim yanımda olacağını, ömrünü benimle harcayacağını mı söylüyorsun yani? Bahsettiği şu anki düzen sadece beni kapsamıyordu ki. Böyle bir saçmalık olabilir miydi?
Tüm hayatın boyunca tabii ki burada, bu evde kalmayacaksın. Yani istemezsen. Tim her normal bebek gibi gelişiminin getirdiği sosyal ortamların tamamında hiçbir şeyin farkında olmadan büyüyecek. Burada hayatı değişecek olan sadece benim. Senin yanından ayrılmayacağım. Birlikte yaşayacağız. Bunun için tüm ömrümü adamadığıma da emin olabilirsin. Belki sadece bu yüzyılın bir kısmı. Derken suratına yayılan sırıtmayla gözlerimin kocaman açılması aynı ana denk geldi. Ne yani? Bir de ölümsüz mü olduğunu söylüyorsun? Hem neden benimle kalmak zorundasın ki? Şaşkınlığım arttıkça suratına yayılan gülümseme genişliyor. Onun gülümsemesi genişledikçe benim sinirlerim korkumun üstüne çıkmaya başlıyordu. Gözlerinin parlaması umurumda değildi. Yarılan topraklar ya da enteresan şekilde ölen insanlar da. Biraz daha bu şekilde devam ederse üstünde tepinmeye başlayacaktım. Tanrım. Bu iş bittikten sonra öfke kontrolü dersleri almaya başlamam gerekecekti. Tam olarak ölümsüz değilim. Yaşlanıyorum tabii ki ama senin yaşlanma hızına göre epey yavaş. Seninle kalmak zorundayım çünkü öldürülmemen için seni koruma altına aldım ve bu koruma sadece eşlerimiz için geçerli. Evet, şimdiye kadar yaşadığım olaylar silsilesinde zaman durmuş dediğim her anı kafamdan attım. Çünkü zaman şimdi durmuştu. Eşlerimiz? Soruyu tamamlamaya soluğum yetmedi. Kuruyan dilim ve damağım yutkunmamı engellerken avuçlarımın içi terlemeye başladı ve ellerimi nereye koyacağımı şaşırdım. Ona bakmak istemiyordum ama bakacak bir yer de bulamıyordum. Bu yüzden gözlerimi kapatmak ve açmak arasında gidiş gelişlerimde göz kapaklarım bile saçmalamıştı. İstemsizce alt dudağımı ısırıp karşımdaki adamın bana neler yapabileceğinin hayallerini aklımdan silmeye çalıştım. Benimle yatmayı talep etmeyecekti herhalde. Evime gidip doğaüstü canlılarla bir mutabakat imzalamayı ve Tim'i büyüttükten sonra ölmeyi tercih edebilirdim ya da... River? İç sesim ve düşüncelerim Aura'nın sesiyle bölündüğünde istemsizce bakışlarım tekrar onu buldu. Bu sadece formalite. Hissettiğim şey kesinlikle hayal kırıklığı değildi. Böylesi mükemmel bir vücut ve inanılmaz bir yüz için hayal kırıklığı tabii ki hissetmeyecektim. Sonuçta göz bebekleri ampul gibi parlayabiliyordu. Tamam, elektrikler kesildiğinde... Saçmalamaya başlayan iç sesimi susturup asıl soruya odaklandım. Bir gün evlenmek istersem, aşık olursam, bunu o gün geldiğinde düşünürüz derken sıkıntıyla nefes verdi. Her şeyi adım adım yapalım. Antropolog yanın şu anda yeni bilgi açlığında değil mi? Ya da fiziken aç değil misin? Aslında Tim'i merak ediyorum, dedim istemsizce. Başka hiçbir açlık umurumda değildi. Bir de okula ne zaman gidebileceğim ya da evime. Gözlerini kısıp kafasını yana eğerken suratına yayılan gülümseme yine benimle eğlendiğini gösteriyordu ve yine fevri bir sinirin beni ele geçirmesine izin vermek üzereydim.
Önce aşağı inelim. Tim'i gör ve biz de şu işle ilgili bildirimlerin ne olduğuna bakalım. Ondan sonra Ashland'a gidelim. En sonunda ev işini tekrar konuşuruz. Dediğinde başka çarem olmadığını biliyordum. Yavaşça peşinden ilerlemeye başladığımda istemsizce kafamda efsaneler ve mitolojiler dönmeye başlamıştı. Kimdi bunlar? Kafamdaki sorularla o kadar meşguldüm ki aşağı indiğimizin farkında değildim. Aaron beni kapalı bir kapıya doğru sürükledi ve kendimi bir anda mutfakta buldum. Tim mutfakta o sarışın kadının yanındaydı ve beni gördüğünde sadece bir gülücük yolladı. Oturtulduğu mama sandalyesinden hiç kıpırdamamış, onu almamı istememiş ve serseri herif resmen suratıma bakmamıştı. Sürekli gözleri kadında ona gülücükler gönderip duruyordu. Şaşkınlıktan açılan ağzımı kapatmam biraz vaktimi aldı. Bu arada bana gülümseyerek mutfaktan çıkmaya çalışan kadının peşinden ağlamaya başlayan Tim yüzünden konuşamaz hale gelmiştim. Onu mama sandalyesinden almak için uzandığımda kollarını bana değil kadına uzatmasıysa bardağımı taşıran son damla oldu. "Senin neyin var dostum?" diyerek onu kucağıma aldım ama hala daha kadın kucağına gitmek istiyordu. En sonunda sarışın kadınla göz göze geldiğimde suratında mahcupça bir gülümsemeyle kollarını uzatırken mırıldandı. Sanırım beni sevdi. Evet, bunu ben de fark ettim demeden duramadım. Özür dilerim, ben biraz şaşırdım sanırım. Önemli değil diye ufaklığı kucağına aldığında Tim gözlerini benden ayıramıyordu. Hiçbir şey söylemeden yiyecek bir şeyler hazırlamaya girişen Aaron'a baktım ve sofraya oturdum. Bir şeyler yemem gerekiyordu sahiden. Karnımın gurultusunu odadaki herkesin duyduğuna emindim. Yemeğini yedikten sonra Mitchell'ın yanına gidelim ve artık daha mantıklı olacağına inandığım sorularını yanıtlayalım. Ne dersin? Hiçbir şey demeden sadece kafamı salladım. Genç kadının kucağından ayrılmayan Tim ise bir süre sonra tekrar benim kucağıma gelmek istemişti. Seninle sonra hesaplaşacağız küçük adam, diye kulağına fısıldamaktan kendimi alamadım. Bir şeyler yedikten sonra Aaron'u tekrar evin içinde izlemeye başladım. Yine aynı katta ama bu sefer arka tarafa bakan kapılardan birine ilerlediğimizde evin ne kadar büyük olduğunu iyi analiz edemediğimi fark ettim. Bir malikane ya da konak gibi değil, küçük çaplı bir şato gibiydi. Bu süreç boyunca sarışın kadın ve Mitchell'dan başka kimseyi görmemiş olmak da ayrıca merakımı cezbetmiyor değildi. Tamam, kabul ediyorum ki dışarıdan eve geldiğini gördüğüm kalabalığın ortadan kaybolmasına yetecek kadar oda var gibi gözüküyordu. Ama hiçbirinin bir sesi duyulmazdı. Üstelik ortada dolanan kimseyi de görmemiştim. Kucağımda Tim'le, ki bu sefer onu sarışın kadına bırakmak istememiştim, Aaron'un açtığı kapıdan girerken tedirgindim. Bu gözlerin parlama işinin fiziksel olarak zarar verici bir etkisi yok değil mi? Diye sormaktan kendimi alamadım. Hayır, vücudumuzun doğal olarak yaptığı derken öksürerek sözünü kesmek zorunda kaldım. Size bir zarar vermediği açık. Sesimdeki kinayeyi anlamıştı ama sanırım bu biraz canını sıkmıştı. Hayır Bayan Lansdowne, size de zarar verecek bir şey değil ya da bebeğinize.
Tekrar resmi konuşmaya başlaması beni biraz eğlendirmişti. Neden sıkıldığını ya da sinirlendiğini anlamıyordum. Tabii ki her şeyden önce Tim'i ve kendimi düşünecektim. Tekrar hoş geldiniz. Duyduğum sesle birlikte irkilmem bir oldu. Gözlerimi karşıdaki pencerenin önünde oturan ve bizi gördüğünde elindeki kitabı sehpanın üstüne bırakarak kalkan Mitchell'a çevirdim. Yine bir kütüphanedeydik ancak bu seferki biraz daha ufak gibiydi. Merhaba diye mırıldanabildim sadece. Mitchell'ın gösterdiği koltuğa otururken Tim'i de oyalanacak bir şeyler bulması için temiz olduğu her halinden belli olan yere bıraktım. Mitchell, biliyorsun Bayan Lastan bir antropolog ve bazı şeylere inanması biraz zor oluyor. Bize onu anlatır mısın lütfen? River diye düzelttim Aaron'u. Bu Bayan Lastan saçmalığı sinirlerimi bozmaya başlamak üzereydi. Tabii ki, dedikten sonra bakışlarını bana çeviren adama baktım. O halde en basit haliyle sana bir özet geçeyim River ve sonrasında. Basit özetler tembel öğrencilerin işiydi. Ben açık bırakmadan her şeyi bilmek isteyen ineklerdendim. Lütfen en başından anlatın. Derken hikayelerinde bulabileceğim her bir açık, bu işin doğaüstü olmadığına daha da yaklaştıracak delillerle akıl sağlığımı korumaya yarayacaktı. Pekala, dedikten sonra oturduğu sandalyede geriye yaslandı. Ve aramızdaki koltuğa ilişen Aaron'a bir bakış atıp boğazını temizleyerek anlatmaya başladı. Dünyanın oluşması, Big Bang ve diğer teorilerin gerçekliğini burada anlatacak değilim. Fakat sonrasıyla ilgili günümüzde artık pek fazla kişinin bilmediği bir süreç vardı. Derken bacak bacak üstüne atan Mitchell geriye yaslanıp kahvesinden bir yudum aldı. Bu arada yanımızdan kalkan Aaron'un bize de kahve getirdiğini gördüm. Aaron tarafından önüme bırakılan kahve fincanını elime aldıktan sonra büyük bir merakla ilgimi Mitchell'a yönelttim. Hani şu meşhur efsaneler vardır River, mutlaka duymuşsundur. Kurt adamlar, cadılar, vampirler ve daha pek çoğu. Bildiğimi beyan etmek için kafamı salladım ama işin nereye gideceğini çok merak ediyordum. Dünya oluşup üstündeki kabuk sertleştiğinde kendi enerjisi ya da artık her nereden kaynaklanıyorsa bir güç doğmaya başladı. Bu öylesine bir enerjiydi ki en sonunda sese ve vücuda büründü. Kaynağını hiçbir zaman sormaya cüret edemediğimiz bu güce günümüzden de evvel doğa ana denildi. Dedikten sonra bir tepki bekledi. Ya da belki sadece oraya kadar olan kısmını anlayıp anlamadığımı kontrol etmek istedi. Yine de verdiğim molayı kısa tuttu ve devam etti. Doğa ana önce dünyayı süslemeye başladı. Ağaçlar, kuşlar ve belli bir sosyal zekayı geçememiş yaratıkları yarattı. Fakat sonra yarattığı yaratıklar arasında bazı düzensizlikler ortaya çıkmaya başladı. Hayvanlar çeşitli şeyler için birbirlerini öldürebiliyorlardı. Hatta birbirlerini yiyebiliyorlardı. Aslında bu şu an bizim için çok doğal. Yani kuşların balıkları ve minik canlıları yemesi, aslanların daha büyük canlıları yemesi, hatta otçul hayvanların otları yemesi.
Yarattığı sosyal zekaya sahip her yaratık açlığını gidermek amaçlı başka bir varlığa saldırıyordu. Doğa Ana biraz daha dikkat ettiğinde tek başına duran bitkilerin bile benzer bir döngüde olduklarını fark etti. Tabii tüm bu yaşam kaslarının sonucu olarak Doğa Ana'nın önleyemediği karanlık dünyayı sardı. Cisimsiz olan bu kötülük değdiği her şeyin daha vahşileşmesine sebep oluyor ve vahşet Doğa Ana'nın yaratıklarını etkisi altına alıyordu. Öylesine büyük bir merakla dinlemeye başlamıştım ki açık aramak ya da kesit soru sormak aklıma gelmiyordu. En sonunda Doğa Ana bu karanlıkla baş edebilmek adına saf bir aydınlık yarattı. İki güç arasında çıkan büyük savaş her şekilde dünyaya zarar veriyordu. Saf aydınlık da en ufak bir kötülüğe tahammül edemediği için Doğa Ana'nın yarattığı canlıları yok etmeye başlamıştı. Bu öyle bir aşamaya geldi ki canlılar yaşamlarına devam edebilmek için enerjilerini karanlığa vermeye başladılar. Doğa Ana kontrolsüz şekilde ilerleyen bu gidişatı durdurmak zorunda hissetti kendini. Çünkü karanlık neredeyse kendi kadar güçlenmeye başlamıştı. Aydınlığın yaydığı korku çok fazlaydı. Kahvesinden bir yudum daha aldıktan sonra hafif bir gülümsemeyle Tim'e baktı. O an Aaron'un yanımızdan kalkmış olduğunu fark ettim. Hikayeye o kadar dalmıştım ki ne zaman kalktığını anlamamıştım bile. Aaron Tim'in yanına yere oturmuş, onunla kitaplardan kuleler yapıyordu. Bu yüzden diye konuşmasına devam eden Mitchell'a dönmem saniyelik bir refleksti. Hikayenin devamını dinlemek için ölüyordum. Bu yüzden Doğa Ana kendi savaşçısı olan aydınlığı dünyadan uzaklaştırmak zorunda kaldı ve güneşi oluşturup onu içine hapsetti. Dediğinde kaşlarım otomatik olarak kalktı. Peki güneş hemen oluşmadıysa dünyadaki o yaşam nasıl devamlılığını sağladı ki? Saçmaydı işte. Bu kadar kolay bir açık yakalayabileceğimi hiç düşünmemiştim. Her şeyin kaynağı Doğa Ana sayesinde tabii ki. Bu kadar basit bir cevapla susturulacağımı da hiç düşünmemiştim. Evet, nerede kalmıştık? İşte an itibariyle öğretmen ve öğrenci olmuştuk. Güneşte, dedim huysuzca. Sanırım halim epey komikti ki Mitchell'ın sırıtması ve Aaron'un kısık sesli kahkahası aynı ana denk geldi. Evet, dedikten sonra bakışları dışarıdaki ağaçlıklara kaydı. Aydınlık hapsedildikten sonra karanlığın gücü artmaya devam etti ve öyle bir aşamaya geldi ki kendi yaratıklarını oluşturmaya başladı. İşte bu Doğa Ana için ciddi ve daha şiddetli önlemler alma zamanıydı. Çünkü karşısındaki güç neredeyse kendine eşit olmak üzereydi. Bu yüzden Doğa Ana karanlıktan daha aydınlık, aydınlıktan daha karanlık olan gölgeleri yarattı. Dediğinde dudaklarımdan o kelime istemsizce döküldü. Saya.
Söylediği her kelimenin doğru olduğunu hissediyordum. Bu sanki çocukluktan beri dinlediğim ama bir şekilde zaman içerisinde unuttuğum bir masal gibiydi. Evet, derken meraklı bakışları hafif bir gülümseme eşliğinde üzerimde dolanıyordu. Sanskritçe'ye meraklı olduğunu bilmiyordum. Sanskritçe üstünde hiç çalışmadım, dedim biraz utanarak. Mitchell bana bakmaya devam ederken anlattığı hikayenin kaba hatlarını artık tahmin edebiliyordum. Gölgeler ilk oluştukları zaman karanlığı dizginlemek konusunda oldukça sağlam mukavemet gösterdiler. Ancak karanlığın yaratıklarından bazıları gölgelere karşı güçlerinin ve eylemlerinin şiddetlerini arttırdı. Bu arada söylemeden edemeyeceğim gölgeler dünya üstünde insan formunda dolaşan ilk yaratıklardı. Bahsettiği yaratıkların gerçekten var olduğuna inanmasını anlayabilirdim ama onları görmüş gibi konuşuyor olmasını yadırgadım. Yine de bölmeden dinlemeye devam ettim. En sonunda bazı gölgeler Doğana'nın tüm yasaklarına rağmen daha şiddetli tedbirler almaya başladılar. Bu şiddet karşısında dünyanın dengesi yine bozulmaya başladığında Doğa Ana, dengeyi sağlaması için yarattığı diğer yaratıklardan çok da üstün olmayacak insanları ortaya çıkarmaya başladı. Ancak insanların aslında kendisi için en büyük tehdit olduğunun farkında değildi. Gölge Kral, yarattığı yeni ırkına çok bağlanmış olan Doğa Ana'yı sürekli uyarmaya çalıştı. Çünkü insanların içinde hissettiği vahşetin karanlık için gerçek bir enerji deposu olduğunun farkındaydı. Eğer karanlık da bunu fark ederse bir süre sonra yenilmez olabilirdi. Gölge Kral bir yandan Doğa Ana'ya insanların kötülüğe olan ve karanlığı besleyen yanlarından kaynaklı endişelerini anlatmaya çalışırken, diğer yandan kendi içlerinde başlayan huzursuzluğu da zapt etmeye çalışıyordu. Ancak bir süre sonra bazı gölgelerin karanlığa doğru teslim olmaya başlamasını engelleyemedi. Ciddi şekilde seri film olmak üzere olan bir başlangıç mitolojisi dinliyordum. Sorun şuydu ki anlattıklarının hiçbir efsanede yeri yoktu. Hatta benzerlerinin bile. İsyan eden gölgeler insanlara vahşice saldırmaya başladığında Doğa Ana onlara yardım edebilmek için insanlardan daha güçlü olan bir ırk daha yarattı. Bu ırka da isimsizler adı verildi. İsimsizler ve gölgeler insanlar için savaşırken diğer yanda Doğa Ana'ya bağlı gölgeler ve Doğa Ana'nın yarattığı bir diğer ırk olan şekil değiştirenler de karanlıkla savaşmaya devam ediyordu. Gölgeler bir süre sonra karanlık gölgeler ve aydınlık gölgeler olarak anılmaya başlandı. Bu arada karanlığın yaydığı etki her yaratık gibi sonunda isimsizleri de vurdu ve bazı isimsizler vahşileşerek korumak için and içtikleri insanlara saldırmaya başladı. Bu Doğa Ana için artık son noktaydı.
Sanırım artık hikayenin sonuna geliyorduk. Doğa Ana gölgeleri uykuya yatırmaya karar verdi. Gücü karanlığa karşı zayıflıyordu ve hem karanlık gölgeler hem de vahşi isimsizlerle uğraşmak dünyadaki yaşamın sürdürülmesi için gerekli olan enerjisini zayıflatmaya başlamıştı. Ancak gölgeleri ayıramıyordu. Hepsinin bir arada olduğu bir anda tümünü uykuya yatırması lazımdı. Bu yüzden yarattığı bu ırktaki mutlak hakimiyetini kullanarak tüm gölgeleri bir araya topladı. Bu toplama sırasında hala kendisine bağlı isimsizler de büyük bir savaş vermek zorunda kaldı. Çünkü bazı karanlık gölgeler Doğa Ana'nın etkisinden kaçabilmeyi başarmışlardı. Bu savaşlar sırasında pek çok isimsiz enerjiye dönüşerek yok oldu. Doğa Ana bir araya gelen gölgelerin hepsini birden ne zaman biteceği belli olmayan sonsuz bir uykuya teslim etti. Sadece Gölge Kral'ın karanlık tarafa geçmeye başlayan oğlu ve birkaç adamı bu toplu uykudan kurtulmuştu. Ancak Doğa Ana'nın isimsizler ve diğerleri için gücü kalmadı. Şekil değiştirenlere kendi gücünün bir kısmını verdikten sonra gölgelerin uykuya yatırılmasıyla gücü zayıflayan karanlık gibi bir anda ortadan yok oldu. Şekil değiştirenlerin görevi önce tabiatı sonra mümkün olduğunca insanları korumak olacaktı. Hala Doğa Ana'nın yanında olan isimsizler de onlara yardım ediyorlardı. Ancak şekil değiştirenler karanlık tarafa geçebilme ihtimalleri yüzünden onlara çok fazla güvenmediler. Vahşi isimsizlerse bir süre sürekli avlandılar. Diğer isimsizler, gelişmeye başlayan insanlık ve onların silahlarını, hatta karanlığın yarattığı bazı yaratıkları ve etkilediği insanları, ki bunları cadı olarak adlandırdık vaktinde, bu küçük çatışmalarda kullandı. Karanlık da Doğa Ana gibi ortada olmadığı için yaratıklarından bazıları da saf değiştirdiler ve iyi ve kötü artık iyice birbirine karışmaya başladı. Şu an dünya üstünde gezen isimsizler, vahşiler, şekil değiştirenler ve daha pek çok büyük ve küçük, güçlü ya da güçsüz yaratık var. Bunların pek çoğunda insanların mitolojileri ya da efsanelerinde değişik isimler, abartılmış hikayelerle görebiliyorsun. Etkileyici bir hikaye olduğunu kabul etmeliydim. Hiçbir açık bulamamıştım. Tek açık bu mitolojinin, kurgunun ya da efsanenin bildiğim hiçbir kaynakta geçmiyor oluşuydu. Ama daha önemli bir soru vardı aklımda. Peki, son 2 gündür karşılaştığım ve şimdilik doğaüstü olduğunu kabul edeceğim yaratıklar diyecektim ama bir an onların da doğaüstü olduğunu kabul etmem gerektiğini düşününce yaratık kelimesi ağzımdan çıkmadı. Açıkça sorabilirsin River. Diğer Mitchell nasıl kıvrandığımı görüp bana yardım etmek istemiş olmalıydı. Siz nesiniz? Peşimdekiler ne? Gülümseyen adam kahvesinden bir yudum daha almadan evvel hızlı şekilde istediğim yanıtı verdi. Biz isimsizleriz. Peşindekiler vahşiler ve seni bildirip korunmanı sağlayacağımız otoritede şekil değiştirenler.